İlk sorumuz şekildeki elektrik devresinde A1 ampermetresinden geçen akım I1, A2 ampermetresinden geçen akım I2'dir diyor. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş ve üreticinin iç direnci önemsiz olarak belirtiliyor. Arkadaşlar devreye baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım, toplam akım buraya geldiğinde üst tarafta 3R'lik direncimiz, alt taraftan gittiğinde de 2R ile 2R 2R paralel olduğu için bunların eş değeri R oluyor. Yani alt taraf 2R R, üst taraf 2R R. O zaman arkadaşlar buradan geçen akımlar birbirlerine eşit şiddette olmuş olacak. O zaman devreye bakarsak arkadaşlar alt devrede konuştuğumuzda buradan I akımı geçerse buradan da I akımı buranın ana kolundan 2 akımı geçmiş oldu. Yani alt tarafa 2'yi geldi. O zaman üst tarafa da 2'yi gideceğini söylemiştik. Üst taraftan 2i gelip burada i ile birleşecek ve A2 ampermetresinden 3i geçecek. 3i akım buradan gelince alt taraftan da i gelince toplam ana kolda 4i'lik akımımız oluştu. Başlangıçta buradan da 4i geldiği için çıkan akım burada giren akıma eşit. Yani sağlamasından da buradan anladık ki 4i'ye 4i şeklinde oldu giren ve çıkan akımlar. O halde arkadaşlar A1 ampermetresinden 2 akımı geçtiği için buradan 2 akımı, yine A2 ampermetresinden de 3i geçtiği için 3i akımı dediğimizde cevap burada B seçeneği doğru olur. İkinci sorumuz şekildeki elektrik devresinde X anahtarı açık, Y anahtarı kapalı iken ampermetrenin gösterdiği değer I1, X anahtarı kapalı, Y anahtarı açıkken ampermetrenin gösterdiği değer I2'dir. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar başlangıçta X açık Y kapalı iken ampermetre I1 değerini gösteriyor. O zaman devreye baktığımızda arkadaşlar burası artı yani kavşak ise şöyle yaparsak devrenin aslında başlangıçtaki pozisyonu şu. Hop buradan sadece R paralel bağlanmış şu an. Burada yine üst taraftan gidersek bakın R'nin üzerinden geçip üstteki R'nin üzerinden geçip sonra 2R şeklinde böyle bir yapıyla karşılaşmış oluyoruz. Yani o zaman arkadaşlar devreye bakarsak şimdi 1R üst taraftan da R, R, 2R var. Yani arkadaşlar devreyi çizerek göstermeye çalışalım. Üst tarafta R, R paralel 2 tane de şöyle R'miz var. Alt tarafta ise bir tane bunlara paralel R'miz söz konusu. Yani ilk durumdaki devrenin görüntüsü bu arkadaşlar. Şimdi haliyle bunu da üretece bağlamışız. Üreteçten çıkan akım da ana koldaki toplam akım. O zaman V toplam eşittir I toplam I1 eşdeğer direncimiz de arkadaşlar. R, R, 2R, R, R, R bölü 2.
Üst taraf yaptı 2,5 R. 2,5 R ile R paralel olduğu için bunların eşdeğeri çarpımları bölü toplamlarından. 2,5 ile 1'in çarpımı 2,5, toplamları da 3,5 olduğu için buradan 5 bölü 7 şeklinde R şeklinde bir akım karşımıza çıktı. Direnç karşımıza çıktı. O zaman 5R bölü 7 diyorum arkadaşlar. Ve I1'i çektiğimizde 7 tane V toplam, V toplamımız V olarak verildiği için 7V bölü 5R çıkar. Şimdi ne yapıyoruz bu sefer? Bu sefer arkadaşlar anahtarların kapalı olanı açıyoruz, açık olanı kapatıyoruz. Bakın bunu kapatıp bunu açtığımızda aslında bir şey değişmedi. Neden değişmedi arkadaşlar? Çünkü burası bu sefer paralel olmuş oldu. Burasını ortadan kaldırınca R ile R seri olmuş oldu. Yani son durumda yine bu alttaki R'miz üretici paralel ama bu sefer üstten şu şekilde buradan bu şekilde gidiyoruz ve R ile buradaki R'nin üzerinden geçip devreyi tamamlıyoruz. Yani devremiz aslında ikinci durumda arkadaşlar şöyle olmuş oldu. R ile R başlangıçta paralel, sonra bir R ile R de bunlara seri, alt tarafta yine paralel bir durum söz konusu olmuş oldu. O zaman arkadaşlar aslında daha işlem yapmanıza gerek yok çünkü üst taraftakinin aynısı çıktığı için yine akımımız buradan aynı şekilde 7V bölü 5R çıkmış olacak. O halde I2'ye de arkadaşlar 7V bölü 5R dersek demek ki I1 bölü I2 oranı eşit çıktığı için 1 olur diyeceğiz. Üçüncü sorumuz S anahtarı açık iken direnci 2 ohm olan lambadan geçen akım şiddeti 4 amper olduğuna göre S anahtarı kapatılınca lambadan geçen akım kaç amper şeklinde sorulmuş. S anahtarı arkadaşlar açık iken 3R'nin üzerinden geçen akım burada yine 2 ohm'un üzerinden geçiyor ve E eşittir I çarpı R bağıntısına göre I1 ilk durumdaki 4 amper olarak verilmiş. 4 çarpı eşdeğer direncimiz 3 ile 2'nin toplamı 5 olduğu için 5 ohm. Yani buradan üreticinin geriliminin 20 volt olduğunu bulduk arkadaşlar. 20 volt olduğunu bulduk. E eşittir 20 voltluk bir gerilim. Şimdi S anahtarını kapatıyoruz. S anahtarını kapattığımızda bu sefer E toplam eşittir yine I toplam çarpı R eş yazarsak. Bakın toplam gerilimimiz 20. I toplam ana koldaki akım. Eşdeğer direncimizde bakın 3, 6 ne oldu? Paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından 2. 2 de bu 4. O zaman ana koldaki toplam akımın arkadaşlar 5 amper olduğunu buluruz. Ve bizden de S anahtarı kapatılınca lambadan geçen akımı, yani lambada ana kolda olduğu için ana koldaki akımı sormuş. O halde cevap E seçeneği burada doğru olur deriz.
Dördüncü sorumuz şekildeki elektrik devresinde ampermetre 6 amperi göstermektedir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buraya x kavşağı dediğimizde burası da x, burası da x olmuş oluyor. Buraya y dediğimizde ampermetrenin iç direnci 0 kabul edildiği için buraya da y dersek. Bakın x, y arasında, x, y arasında yine x, y arasında 3 tane direncimiz paralel bir konumda arkadaşlar. O halde arkadaşlar ampermetre 6 amperi gösteriyorsa bakın 6 amper tabi x'ten x, y arasındaki 6 ohm'dan yine x, y arasındaki 3 ohm'dan geçen akımların toplam birleştiği yer ampermetrenin olduğu yer. O zaman şimdi ben bunların hepsinin paralel pozisyonunu çizersem 6, 3 ve R direnci olarak bize verilmiş. 6 ohm, 3 ohm ve bunu bilmiyoruz. R olarak veriliyor. Şimdi buna göre ampermetrede 6'yı gösteriyorsa arkadaşlar bundan geçen akıma I dersem 3 ohm'dan geçen akım da bunun 2 katı yani 2I olmuş olacak. O zaman ikisinin toplamı da ampermetreden geçtiği için bu 3i'lik akımımız 6 ampere eşitse demek ki I arkadaşlar 2 ampermiş. Demek ki üst taraftan 2 amperlik akım, alt taraftan 4 amperlik akım geçiyor. Ve 2 kere 6 12, burası da 12 olunca buranın da 12 voltluk gerilime sahip olması gerekecek. Buna göre başlayalım yorumlara. 1. 6 ohmluk dirençten geçen akım 2 amperdir. Evet, doğru. Voltmetre 24 voltu gösterir. Voltmetre arkadaşlar bakın R'nin gerilimi ile 3 ohm'un gerilimi ve 6 ohm'un gerilimi aynı. Yani hepsi 12, 12, 12 şeklinde olduğu için bu yanlış oldu. R direnci 4 ohm'dur demiş. R direncinin arkadaşlar 4 ohm olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü buradan geçen akımı bilmiyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı da bunu bulduracak herhangi bir ifade sunmadığı için buna da soru işaretleriz, bilemeyiz. Onun için burada kesin doğru olan yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekildeki elektrik devresinde ampermetreden geçen akımı artırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımızda arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım önce R3'te karşılaşıyor. Buraya geldikten sonra iki tane paralel bölge var. Oralarda R1 ve R2 dirençlerimiz var. O zaman ilk önce R3 sonra R1 ve R2 paralel bölgelerimizde devreyi bu şekilde çizersem R1, R2 ve R3 yine bu da üretece bağlanmış. Ampermetremiz A1 ampermetresine baktığımızda hemen R3'ün yanında yani ana kolda buradaki A1 ampermetremiz.
Şimdi buna göre yorumlara başlayalım arkadaşlar. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Ampermetreden geçen akımı artırmaya çalışıyoruz. Ampermetremiz nerede? Ana kolda. Şimdi buna göre L anahtarını kapatırsak ne olur? L anahtarını kapattığımızda arkadaşlar burada R1 ve R2 ikisi kısa devre olmuş olacak. Kısa devre olursa direncimiz azalacak. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısına göre gerilimimiz, üreticinin gerilimi değişmeden direnç azaldığı için bunlar kısa devre olunca direnç azalırsa akım ne yapar? Artar. Devrede bu akımı artıran bir etkidir. 1 olur. 2. R3 direnci küçültülmeli. Şimdi arkadaşlar R3 direncini küçülttüğümüzde yine V eşittir I çarpı R bağıntısına göre devredeki dirençlerden herhangi birisi küçülürse eşdeğer direnç yine küçülür. Eşdeğer direnç küçüldüğü için gerilim sabit olduğundan dolayı, üreticinin gerilimi sabit olduğu için ne yapacak? Akım artacak. O zaman R3 direnci küçültüldüğünde yine devredeki akımı artırmış olduk. 2 de olur. 3. R1 direnci küçültülmeli. R1'i küçülttüğümüzde de yine eşdeğer direncimiz arkadaşlar ister R3 küçülsün, ister R1 küçülsün, ister R2 küçülsün hiç fark etmez. Bu dirençlerden herhangi birisi küçülürse devrede yine eşdeğer direnç küçülür. Toplam gerilim değişmediği için yine ana koldaki akımımız artar. Yani bunların hepsi ana koldaki akımı artıracak bir etkidir. Cevap E seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz iç direnci önemsiz üreteçle şekildeki devre kurulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım X direncinin üzerinden geçecek ve buraya geldiğinde yine ampermetre üzerinden akım geçirdiği için alt taraftan ve üst taraftan Y ve Z'nin üzerinden geçip devreyi tamamlayacak. Voltmetre devreye paralel bağlamış, X'in gerilimini ölçüyor. Ampermetre devreye seri bağlanır ve Z'den geçen akımı ölçüyor. Buna göre hangileri doğrudur? 1. Y direnci artırılırsa voltmetrenin gösterdiği değer azalır. Arkadaşlar voltmetre burada X'in ucuna yani ana koldaki bir direncin uçları arasına bağlanmış. Şimdi Y direncini artırdığımızda devrede eşdeğer direnç ne yapar? Artar. Ve toplam eşittir I toplam çarpı R eşi yazdığımızda şimdi Y'nin direncini artırdığımızda eşdeğer direnç toplamda arttı. Toplam gerilim değişmezken yani üreticinin EMK'sı değişmezken toplam direnç arttığı için toplam akım ana koldaki akım azalacak. Ana koldan geçen akım azalınca X'in harcadığı gerilim de azalmış olacak. Yani voltmetrenin gösterdiği değer azalır. Doğru. 2. Z direnci artırılırsa devrenin eşdeğer direnci artar. Arkadaşlar buradaki dirençlerden herhangi birisi ister paralel olsun ister bunlara seri olsun. Dirençlerden birisi artarsa eşdeğer direnç artar. O zaman Z direnci artırırsa devrenin eşdeğer direnci artar. Doğru.
3. X direnci artırılırsa ampermetrenin gösterdiği değer artar. Arkadaşlar X direncini artırdığımızda devrede yine V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde direncin bir tanesi artarsa devrede toplam akım azalır. Toplam akım azaldığı için ana koldaki akım azalınca buraya paylaşılmalar da azalır. Paylaşılmalar azaldığı için de arkadaşlar ne olacak? Buraya gelen akım azaldığı için ampermetrenin gösterdiği değer azalacak. Burada artar demiş, yanlış. Cevap bundan dolayı C seçeneği doğrudur. Yedinci sorumuz iç direnci önemsiz üreteçlerle kurulmuş şekildeki devrede üreteçten çekilen akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda buraya artı kavşak dersek burası eksi, burası eksi, buraya da A kavşağı dediğimizde 3 tane kavşağımız var. Artı A eksi şeklinde yazarsak artıdan A'ya 2 var burada. Başka var mı? Yok. Artıdan A'ya 2. A'dan eksiye, A'dan eksiye 2 farklı yolla 2 bağlanmış. O halde bunları da paralel bir şekilde iki farklı yolla bağlandığı için yazdıktan sonra bir de artıdan eksiye 6 var. 6'dan eksiye, artıdan eksiye 6 var. Şimdi bunu da üreticimize bağlayalım arkadaşlar. Devre bu. O halde devreye baktığımızda V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dersek toplam gerilimimiz 12, eşdeğer direncimize bakın 2 1 2 2 1 yaptı. 2 ile 1 yan yana olduğu için seri ve o zaman 3 oluyor. 3 ile 6 paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından 2. Yani devremizin eşdeğer direnci 2 ohm. O zaman I toplam çarpı eşdeğer direnç 2 ohm olduğu için toplam akım üreteçten çıkan akım 6 amperdir. Yani cevap C seçeneği doğrudur. 8. sorumuz iç direnci önemsiz üreteç ile kurulu şekildeki devrede K anahtarı açık iken ampermetreden 3 amper akım geçmektedir. Anahtar kapatıldığında ampermetreden geçen akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımızda arkadaşlar devrede V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dersem artı kutuptan çıkan akım 2'nin ve 2'nin üzerinden geçiyor. Eşdeğer direncimiz 4. 2 seri olduğu için. O zaman V toplamımız V I toplam arkadaşlar ana koldan geçen akımı ampermetreden 3 amper akım geçiyor şeklinde söylemiş. Eşdeğer direncimiz de 4 olduğu için 12 voltluk bir gerilimin olduğunu anladık üreticimizin. Şimdi anahtarı kapatıyoruz. Ne oluyor? 2 2 paralel. Paralel olduğu için eş değeri 1. Yanında da 2 var seri bunlara 3. Eşdeğer direncimiz 3. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eşit tekrar yazıyorum. 12 voltluk gerilimimiz var üreteçte. Eşdeğer direncimizi 3 bulmuştuk arkadaşlar. İkinci durumdaki akım toplam akım ana koldan çıkan akım yani ampermetrenin gösterdiği akım değeri 4 amper olur. Cevabımız da buradan D seçeneği doğrudur.
Dokuzuncu ve sonuncu sorumuz iç direnci önemsiz üreteçle kurulu şekildeki devrede ana kol akımı kaç I olur şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımızda arkadaşlar burada 2I ve I şeklinde bir paylaşılma gerçekleşmiş. O zaman buradan 3I akımı gelmesi gerekiyor. Demek ki buradan 3I şeklinde bir akım gidiyorsa yukarıdan da 2I şeklinde bir akımın gittiğini söylemiş. O zaman burası da ana kol olduğu için 5i'lik akım ana koldan çıkmış. Demek ki arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım yani ana kol akımı 5i şiddetinde olduğu için cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.